Mustafa Yılmaz takipçileri, ben Burak.
Ben Burak.
Arkadaşlar bugün günlük yaşam vlog bir çekeceğiz arkadaşlar. Tam vlog sayılmaz ama e, e, yurtta bir gün vesaire.
E, yurtta bir günümüz.
Arkadaşlar hemen ben bir duyuru yapacağım. Kanalımızın ismi değişecek arkadaşlar. Mustafa Yılmaz değil de başka bir kanal yani. Lago Luga yapmayı düşünüyoruz. Lago bilgileri olmalı. Yani Lago bilgileri olacak. Lago bilgileri güzelse like atın. Kötüyse dislike atın. Ee, fikriniz varsa yoruma yazın arkadaşlar.
Fikriniz varsa yoruma yazın.
Ee, arkadaşlar telefonları tanıtmaya devam ediyoruz. iOS'u tanıttık. L G G üç tanıttık. G ikiyi tanıttık. iPhone altı tanıttık. Android bir tanıttık. Ee, tanıtmaya devam edeceğiz. Grand ikiyi tanıtacağız. Note üçü tanıtacağız. Bayağı e, telefonumuz var yani. Telefondan bağlı bir şey yok bizde. Bunları tanıttıktan sonra e, cezalı yarışmalarımız var. Hemen cezanın yanına gidelim arkadaşlar. E, bu cezayı göstereyim. Ben bir yiyeyim.
Ceza balon var. Acı biber var.
Balon var.
Ama acı biberi yeme.
Limon var.
Çünkü az önce yedi arkadaşlar. Ölüm. Ölüm irtibatı gibi.
Ben bir, ben bir yiyeyim dedim.
Bence yeme.
Yiyeceğim. Evet arkadaşlar, acımız bu. Bunu şimdi yiyeceğim. Daha fazla acı var. Şunun içinde arkadaşlar say say bitmez. Ne var?
Lokum, acı, su, kola, fanta.
Lokum, acı, her şeyi birleştirmiş. Şurada limonlarımız var içinde. Onları da aç göster.
Aa.
Ben acı, acı yiyeceğim.
Limon, limon mu görmediniz ya?
<laughs> Doğru. Acıyı yiyeceğim.
Oyun kafesine bakarsanız görebilirsiniz.
Ha neyse ben bir acı yiyeyim.
Çok yedirtmişliğim vardır. Acı yerine başka bir şey yedi sanki.
Yandım arkadaşlar. Ağzıma resmen alevler püskürttü.
Ejder yağları.
Ejder girdi. Kanımdan kan aldı. Ciğerim söküldü. Yardım edin. Neyse. Acılarımız da bunlar. Ve fön makinesi tanıtacağız. Benim
Arkadaşlar biz sizin için bunları yapıyoruz. Siz bizim için oradaki reklamları
için re şu aşağıda reklamlar çıkıyor. Onlar tıklayın yeter.
tıklayın yeter.
Bakın şu fön makine Arzum'un iki bin iki yüz volt. Bunu tanıtacağız.
iki bin iki yüz volt. Arkadaşlar iki tane elimizde taşınabilir şarj cihazı var.
Ee, onları da tanıtacağız.
İkisini de tanıtacağız.
Senin yanında mı o?
Evet.
E, göster.
Ama yani şimdi kanka yürü. Yürü.
Nerede?
Yürü.
Hadi gidelim.
Ey motherfucker bitch.
Arkadaşlar burada kütüphanelik.
Bakalım neler çıkacak. Yok gel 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 burada. Göster. Arkadaş ver elime bir dakika. Arkadaşlar içinden bakalım. Çantada. İmla kılavuzu. İngilizce Türkçe sözlük. İki sene önce verilen bir şey. kırk hadis. De bilmem ne.
İngilizce verdiydi.
Ee, şarj cihazı ve şey, şey. Tek o kaldı zaten. Dıt. Bu da arkadaşlar neyin?
Black, Black.
Simex'in. Evet arkadaşlar.
Tanıdık geliyor bana ya.
Evet bana da. Ee, şununla bağlıyorsunuz kabloyu ama biraz dayanıksız yapmışlar. Neden bilmiyorum. Ee, çıkıyor o yüzden yani şarj olurken oynamamanız ve değmemeniz lazım.
Çıkıveriyor hemen.
Telefon yoksa şöyleyken ediveriyor ve ölüyor. Şimdi arkadaşlar gösterdiğimize göre zaten bunu da tanıtacağız. Doğan'da da bir tane var. E şimdi çok uzatmadan ben şunları toplayayım.
Onu da yani topla onları.
Görürlerse beni anladınız.
<laughs> Evet şöyle etraf var. Buralar böyle. Etraf sessiz. Arkadaşlar burada kayıt aldığımız yer. Çoğu zaman burada kayıt alıyoruz. Şurada işte e, telefonları tanıtıyoruz. Buraya şey koyuyoruz, telefonu koyuyoruz. Ben tanıtıyorum. Burada arkadaşlar şey yaptıydık. E, Türk yiyecek abur cuburlarını tanıttık. Yaptıydık. E, burada aynamız var. Bir aynamıza bakalım. Ay güzelmiş ayna. Kaliteli. Burada bir tane kütüphane var arkadaşlar. O kadar düzenli ki hepsi aynı renk. Çünkü hepsi aynı kitap. Mantıklı. Ee, niye bakıyorsun?
Türkiye bunlar. Ha, Türkiye tamam da şey sıkıntı. Ee, Akşehir. Anadolu. Vallahi buldum Anadolu'dayız. Tamam, Adana. Adana merkez. Tamam, Adana var. Tek Adana var ama.
Adana çocuğu bu. Hayatta güzeli.
Kanka biz Rusya'ya taşınak mı?
Mahkemeyi.
Adamlar en büyük. Zaten.
Aşı olurken hissettiğim. Çek bir.
Yok hayır. Aşı olurken ee, nasıl diyeyim?
Hissettiğim.
E, doktorun bana dedikleri. Çık. Aslında
Öldüm. İyileştim vallahi. Sapasağlam. Şurada su var. Suyun yanına gidelim. Arkadaşlar ben fazla uzatmak...
Fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar videoyu.
Ama uzatmamız lazım çünkü yani H T ya yanlış derim. Evet arkadaşlar demişken H T'de bir günüm adlı video çekeceğiz. Ben çektim ama çok kötü oldu. Yani bu hiç Burak falan yok.
Üstüne atayım ben bunu.
At. Eda olsun. Yaklaştır lan. Arkadaşlar hiç belli olmayabilir ama şapur şupur şu anda.
Islandı lan.
Lök lök böyle. İçime değdi zaten.
Ensar geliyor.
Ensar üstümüze mi su döküldü.
Ensar ne yapacağım?
Ne yapacaksın? Su bir varlıktır. Ya sakın.
Su en güzel.
Su yaratılıştır. Sakın.
Ya olmadı ya. Kapıyı kapattı, şuralar falan hepsi oldu.
Bak su atınca ben. Bak bir gel.
Geldi mi?
Ya az bir şey sana. Sen su atınca ben. Su atılınca böyle.
Dönsün birisi. Tı tı tı.
Oğlum bu ıslandı lan.
Hadi ya.
Şuralar az bir şey. Tamam.
Mehmet, Mehmet Güven gel.
Kaçtım.
Şu an canlı yayın yapıyoruz. Canlı yayın yapıyoruz. Bu şu an YouTube'da herkes izliyor bunu. altı yüz milyon izliyor.
Gel oynayalım hadi.
Dünya altı yüz milyon işte kaç milyon?
Bunlar ne?
Bunlar mı işte? Ana oğlum oraya ne oldu? Kim yaptı onu?
Hayvan gibi fışkırtıyoruz ya. Hayvan gibi şey yapıyorum Burak. Yürü Burak.
Burada
Lütfen şey yapma.
Ne yaptın yapma.
Burası yeterince yeterli. Kalk lan.
yeterince yeterli.
Evet, çok mantıklı.
Burak benim
Mantık.
Takke nerede lan?
Ne bileyim oğlum ben.
Sen almışsın. Girme oraya, oraya girme.
Arkadaşlar fazla uzatmayacağım ben. Görüşmek üzere.
Hadi görüşmeyelim. Bir dakika. Hadi biraz da bir aşağıya kadar gidelim.
Arkadaşlar takipte kalın. Ben Burak Çavdar.
Hayır arkadaşlar. Hayır hayır. Hayır kapatmayacağız. Çünkü bir şey daha tanıtacağız.
Ne?
Çabuk aşağı ineceğiz ve de, kur şey nasıl diyeyim?
Doğru olmasın işte.
Hayır. Evet arkadaşlar, kanalın kurucusu.
Kanalın kurucusu.
Takip ediyoruz. Takip ediyoruz.
Kanal kurucusu. Arkadaşlar takipte kalın. Ben Burak Çavdar. Bay bay.